Evet, şimdi otuz bir Mart vakası arkadaşlar, bin dokuz yüz sekiz darbesi. E, bu vakanın nedenleri neydi? İkinci meşrutiyetin kıymetli arkadaşlar ilan edilmesi. Birinci sebebimiz bu. Meşrutiyet ilan ediliyor ve bu meşrutiyetin ilan edilmesinden memnun olmayan arkadaşlar eski yönetimi isteyen, yani halifeliğin, e, padişahlık yönetiminin, mutlakiyet yönetiminin, monarşi yönetiminin e, daha iyi olduğunu düşünen arkadaşlar bir grup ne yapacaktır? Meşrutiyeti istemeyecek. Biz demokrasi istemiyoruz kardeşim. Biz kendi başımıza birilerinin vurmasını istiyoruz. Biz emrederek yaşamak istiyoruz. Biz halk iradesinin yönetime katılmasını istemiyoruz diyen bir güruh var arkadaşlar. Ve ikinci meşrutiyetin ilan edilmesi sonrasında ülkede e, umut edilen gelişmeler yaşanmıyor. Ayaklanmalar çıkıyor. İttihat ve Terakki Cemiyeti değerli arkadaşlar bu dönemde ortaya çıkınca bu olayların sorumlusu olarak kabul ediliyor. Ve beş Ekim bin dokuz yüz sekiz yılında, yani meşrutiyetin ilan edildiği o iki üç ay sonrasında arkadaşlar e, bir takım olaylar meydana geliyor. Ülkede olaylar durulmuyor çünkü. Meşrutiyetin ilan edildiği sırada meydana gelen üç tane çok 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 önemli olay var arkadaşlar. Bu olaylarda Osmanlı Devleti'nin topraklarında azalmalar söz konusu olacak. Yani bazı topraklar elimizden çıkacak. Ne o? bir. Bulgaristan bağımsız oluyor. iki. Girit Yunanistan'a katılıyor. üç arkadaşlar Avusturya Bosna Hersek'i ne yapacaktır? İşgal edecektir arkadaşlar. Biliyorsunuz Berlin Antlaşması'nda buranın yönetimi geçici olarak Avusturya'ya bırakılmıştı bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılındaki Berlin Antlaşması'yla. Daha sonra Sadrazam Hilmi Paşa arkadaşlar medrese öğrencilerinin askere alınacağını söylüyor. Bu biliyorsunuz medrese öğrencileri için çok büyük bir e, sorundur. Çünkü medrese öğrencileri askere gitmez. Onların bir ayrıcalığı var. Ama Sadrazam Hilmi Paşa ne diyor? Askere gideceksiniz diyor. Öğrenciler bundan rahatsız oluyor ve isyan ediyorlar arkadaşlar. Ordu içerisinde alaylı subayların tasfiye edilmesi. Bu dönemde arkadaşlar böyle sorun yaşanıyor alaylı subaylarla ilgili değerli arkadaşlar. Çünkü bu alaylı subaylar e, meşrutiyet aleyhinde e, bir takım çalışmaların yapıldığı ne yapmışlardır? İfade edilmiştir. Ve e, bin dokuz yüz dokuzda İttihat-ı Osmaniye Fırkası ne yapılıyor? Kuruluyor kıymetli arkadaşlar. Ve Ahrar Fırkası ona muhalefet olsun diye kuruluyor. Serbesti ve Volkan yazarları var, gazeteleri var bu dönemde arkadaşlar. İttihat ve Terakki aleyhine ne yapılıyor? Ee, yayınlar yapıyor değerli arkadaşlar. Yine e, bu Serbesti yazarı Hasan Fehmi dediğimiz bir kişi var arkadaşlar. Hasan Fehmi e, İttihat ve Terakki'yi e, ağır bir şekilde yazılarla eleştirince İttihat ve Terakkiciler de bunu arkadaşlar altı Nisan günü bir kumpas kurarak arkadaşlar bir suikast sonucu öldürmüşlerdir. Ee, Hasan Fehmi'nin öldürülmesi e, Türk tarihinde kıymetli arkadaşlar e, bir ilktir. Bir gazetecinin öldürüldüğü bir olaydır. Öldürülen gazeteciler günü olarak bugün ne yapılacaktır? Anılacaktır değerli arkadaşlar.
Şimdi otuz bir Mart vakasının gelişimine bir bakalım. Taksim Kışlası'nda arkadaşlar bu e, İttihat ve Terakki karşıtı olan Hürriyet ve İtilafçılar, eski sistemi isteyenler avcı taburlarındaki alaylı subaylar ile arkadaşlar medrese öğrencileri ne yapıyor? Ayaklanıyor. İsyana meşrutiyet taraftarları kıymetli arkadaşlar, e, meşrutiyet yönetimini istemeyenler katılıyor. Onlara halkla destek veriyor. Meclisi mebusan toplantılarına ara vermek zorunda kalıyor. Birinci Ordu enteresandır arkadaşlar, İstanbul'daki isyanı bastırmıyor. Abdülhamit hayır diyor, bastırmayacaksınız. Ve bu yüzden zaten üçüncü Ordu devreye girecek arkadaşlar. Sela şeydeki Makedonya'daki üçüncü Ordu devreye girecek. Hareket ordusu Selanik'ten ne yapacak? Kurulacak, harekete başlayacak. Yine e, bu üçüncü Ordu'nun arkadaşlar kurmuş olduğu oradaki hareket ordusunun başkanlığına kim getiriliyor? üçüncü Ordu komutanı Mahmut Şevket Paşa getiriliyor. Kurmay başkanlığına kim getiriliyor? Mustafa Kemal getiriliyor arkadaşlar. Ve İstanbul doğru, doğru harekete geçtiler. Yeşilköy taraflarına gelindiği zaman arkadaşlar e, Berlin'de askeri ateşi olarak görev yapan Enver Paşa hemen orada birliğe katılacak ve Mustafa Kemal'den arkadaşlar kurmay başkanlığı görevini alarak kendisi görev yapacak arkadaşlar. Yani kurmay başkanlığı görevini Enver Paşa'nın kendisi yapacak canlarım benim. İsyan başladığında İttihat ve Terakki Cemiyeti duruma hakim olamamış ama bir müddet sonra ne yapacaktır? Duruma hakim olur hale gelecek. Şimdi sonucuna baktığımız zaman rejime karşı ilk ayaklanma mıdır? Evet, tarihte otuz bir Mart vakası rejime karşı ilk ayaklanmadır. Yani meşrutiyet rejimine karşı monarşi rejimini savunmuşlardır. O yüzden rejime karşı ilk ayaklanmadır diyoruz. Hareket ordusu İstanbul'a gelmiş ve isyanı bastırmıştır. Mustafa Kemal tarihteki ilk arkadaşlar sahneye çıktığı olaydır. Hareket ordusunda görevlidir. E, ve ordu e, bu isyanı bastırarak yenilikleri ne yapmıştır? Koruduğunu göstermiştir canlarım benim. Bunları da unutmuyoruz. Devam ediyorum. E, Ahrar Fırkası ve İttihadı Osmaniye Cemiyeti e, bu ayaklanmada etkili olmuştur canlarım benim. Hüseyin Hilmi hükümete istifa etmiştir. Biliyorsunuz öğrencilerin aleyhine kanunlar çıkartmıştı e, askere alınmasıyla ilgili. Hüseyin Hilmi hükümete istifa etmiş. Ahmet Tevfik Paşa hükümeti kurulmuştur arkadaşlar. Ve isyanda birinci orduyu arkadaşlar isyanı bastırmakta gevşek davrandığı için Abdülhamit ne yapılmıştır? Sorumlu tutulmuştur. Ve görevden alınacak arkadaşlar. Nereye gönderilecek? Selanik'e gönderilecek değerli arkadaşlar. Selanik'te e, biliyorsunuz e, vefat etmiştir Abdülhamit daha sonra. Ve yerine Abdülhamit'in kıymetli arkadaşlar kim getirilecek? Yine kardeşi arkadaşlar beşinci Mehmet Reşat getirilmiştir canlarım benim. Şimdi bu otuz bir Mart vakasında İttihat ve Terakki ne yapacaktır? Yönetim üzerindeki baskısını artıracak. Ee, bir müddet sonra e, şey vakası var. Baba Ali vakası var arkadaşlar. Baba Ali baskınıyla hükümeti üzerindeki kontrolünü ele geçirip arkadaşlar ta ki bin dokuz yüz on sekiz yani Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar arkadaşlar İttihat ve Terakki Partisi yönetimde etkili olacak arkadaşlar. Ee, canlarım benim, Baba Ali baskını otuz bir Mart vakasından sonra meydana gelen bir diğer darbe girişimi bin dokuz yüz on üç darbesi olarak ifade ediliyor. Şimdi e, İttihat ve Terakki Cemiyeti otuz bir Mart vakası sonrası arkadaşlar arka planda kalmaya ne yapmıştır? Devam etmiş. Ama iktidarı ne yapıyor? Yönetiyor arkadaşlar. Etkili bir şekilde yönetiyor hem de. E, ve bin dokuz yüz on iki yılında e, biliyorsunuz yapılan o dönemdeki seçimlerde e, İttihat ve Terakki Partisi ile Hürriyet ve İtilaf Fırkası birlikte katılıyorlar arkadaşlar. Hürriyet ve İtilaf Fırkası ne yapılıyor? Muhalif bir parti olarak e, bu dönemde mecliste kendisini temsil ettirecektir. Ve yapılan seçimler sopalı seçimler olarak ifade ediliyor. Niye sopalı seçimler? Millet zorla sopayla mı götürülüyor? Hayır, öyle değil. E, burada güvenliği sağlayacak kişiler arkadaşlar ellerinde sopalar olduğu için. E, ama enteresan bir şey, burada İttihatçılar arkadaşlar oy pusulalarını kendi elleriyle veriyor millete. Nereye oy basılacağını e, hazır bir şekilde e, oylar belli. Anlatabildim mi? Hangi partiye basılacağı belli. Bu oy, bu kağıtları e, oy verecek kişilere veriyorlar. Ne güzel. Yani adrese teslim bir oy sistemi. İttihat ve Terakki'nin karşısında Hürriyet ve İtilaf Fırkası muhalefet oluşturuyor arkadaşlar. Hele ki bu İttihat ve Terakkicilerin yapmış olduğu çalışmalara arkadaşlar e, Halaskar'ın Zabıtan denilen bir grup var. Hiç hoşnut değil. Arnavutluk isyanını bastırmaya gönderiyorlar arkadaşlar. Ardından bu baskından sonra İttihat ve Terakki'ye karşı e, hükümetin istifasını istiyorlar Kamil Paşa'nın. E, özür dilerim. Hükümetin istifasını isteyip Kamil Paşa liderliğinin bir hükümeti kurulmasını istiyorlar. Ve daha sonra arkadaşlar e, hükümet istifa ediyor. Gazi Muhtar Paşa istifa e, edince arkadaşlar yerine Kamil Paşa kabinesi ne yapıyor? Seçiliyor arkadaşlar. Ve e, Kamil Paşa kabinesi seçiliyor ama İttihatçıları yine değerli arkadaşlar arka planda istediklerini yaptırıyorlar. Ve bu sırada Balkan Savaşları meydana gelmiş. Balkan Savaşları sırasında da Osmanlı Devleti Balkanlardaki toprakların bir kısmını kaybediyor. E, kaybedince Edirne taraflarını da kaybediyor. Bu Edirne'nin kaybedilmesinde arkadaşlar e, sorumlu olarak İttihat ve Terakkiciler, Hürriyet ve İtilafçıları gördüğü için e, bu görüşme sırasında arkadaşlar Dolmabahçe'de, yani İstanbul'daki Dolmabahçe Sarayı'ndaki görüşme sırasında e, Bab-ı Ali baskınını gerçekleştiriyorlar. Anlatabildim mi? Yani hükümet üyelerini e, değiştirmek için arkadaşlar Enver Paşa liderliğindeki ekip geliyor, hükümeti basıyor. Bu hükümeti bastığı için de hükümet değişiyor. Mahmut Şevket Paşa değerli arkadaşlar hükümeti ne yapıyor? Kurmakla görevlendiriyor. Kamil, Kamil Paşa hükümeti istifa ediyor. Ve bu olayın ardından İttihat ve Terakki tamamen yönetime hakim oluyor. Ne diye gelmişlerdi iktidara?
Edirne'yi kurtaracağız. Edirne'yi siz nasıl verdiniz falan filan. Ulan adamlar antlaşma yapıyor. Antlaşmada İttihat ve Terakki Partisi arkadaşlar Londra Antlaşması'nda Edirne'yi Bulgaristan'a veriyor. Şimdi hani hatırlıyor musunuz daha önce de e, Mithat Paşa ne demişti? E, meşruti yönetimi isteyelim demişlerdi. Ama Serasker e, Mustafa e, Paşalar arkadaşlar ne demişti? Hayır dedi ya. Türk halkı buna layık değil dedi. Türk halkı baskı ve şiddetle yönetiliyor. Biz demokrasi falan getirmeyelim. Aynı kafa. Aynı kafa arkadaşlar. Halka diyor demokrasiye gerek yok diyor. Yani e, burada da Edirne'yi ele geçirdik. Biz eli pardon Edirne'yi kaybettik. Bulgaristan'a verdiniz. Biz burayı geri alacağız dediler. İktidara geldiler. Londra Antlaşması ile kendileri verdiler Edirne'yi arkadaşlar. Ve artık Bab-ı Ali baskınıyla şunu bileceksiniz. İttihat ve Terakki hükümeti ele geçirmiştir. Hürriyet ve İtilafçılar geri plandadır. Bu sefer Hürriyet ve İtilafçılar da diyecek ki, bakınız Hürriyet ve İtilafçılar diyecek ki, esas diyor Balkan Savaşları'ndaki yenilginin diyor sebebi sizsiniz İttihatçıları diyecek. Bu yenilginin sebebi siz olduğunuz için kalkıyor Halaskar'ın zabıtan ekibi arkadaşlar Mahmut Şevket Paşa'yı Beyazıt Meydanı'nda öldürüyor. İntikam aldılar yani bir nevi. Ve ardından da bu olayı ardından hükümeti e, düşürme ile ilgili bir darbe girişiminde olacağını sezen İttihatçılar hemen arkadaşlar Hürriyet ve İtilafçıları yakalıyorlar, tutukluyorlar e, ve Said Halim Paşa'yı arkadaşlar hükümet başına getiriyorlar. Yani Mahmut Şevket Paşa şey, öldürülmüştür. Yerine ise yine İttihatçı olan arkadaşlar Said Halim Paşa, Halim Paşa gelmiştir. Artık anlayacağımız olay şudur. İttihat ve Terakki Partisi tek parti yönetimine bu dönemde geçmiştir arkadaşlar. Şimdi Balkanlardaki toprak kayıplarına bir bakacağız. Biliyorsunuz Balkanlarda daha önceden Sırplar arkadaşlar Osmanlı Devleti'nden ayrılmış, Osmanlı Devleti'ne ilk ayaklanmayı başlatmışlardı bin sekiz yüz dörtte. bin sekiz yüz on iki yılında Bükreş Antlaşması ile ayrıcalık elde ettiler. bin sekiz yüz on beşte yine ayaklandılar. Edirne Antlaşması ile bu sefer ayrıcalıkları özelliğe çıktı. Ve bin sekiz yüz yetmiş yedi ve yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda arkadaşlar bağımsızlıklarını ne yapacaklardır? Edirne, e, e, özür dilerim, Berlin Antlaşması ile elde edeceklerdir. Yani aşama aşama gideceksek. Sırplar Osmanlı Devleti'nde ilk ayaklanan topluluktur. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz on iki e, Bükreş Antlaşması ile ayrıcalık elde etmişler. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile özellik elde etmişler. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile de bağımsızlıklarına ulaşmışlardır çocuklar. Yunanlıları biliyorsunuz zaten bin sekiz yüz yirmi bir yılında arkadaşlar ayaklanmışlardı Avrupalı devletlerin etkisiyle. Osmanlı-Rus Savaşı bin sekiz yüz yirmi yedi ve yirmi dokuz arasındaki o savaşta Osmanlı Rusları yenilince Edirne Antlaşması'yla bağımsızlıklarını Yunanlılar elde etmişti. Osmanlı Devleti'nden ilk ayrılan topluluktu, hatırlayacaksınız.
Girit sorunu ise kıymetli arkadaşlar, bunların hepsini şöyle bir getireyim. Osmanlı Devleti biliyorsunuz bin altı yüz kırk beş yılında burayı kuşattı. Ardından altmış dokuz yılında fethetti. Osmanlı Devleti artık e, donanmasının zayıf oldu ve bundan sonra şöyle bir sözle, söylem geliştirmişti hatırlayacaksınız. Kalyona kalyonla cevap vermek gerekir diye. Ve burayı iskan faaliyeti çerçevesinde arkadaşlar nüfusunu artırmaya çalışmıştır ancak başarılı olamamıştır. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılındaki Berlin Antlaşması'yla Ermenilerin ve Girit'in bulunduğu yerde Girit'te, Girit'te arkadaşlar ıslahat yapılacak diye bir e, antlaşma maddesi vardı. Ve antlaşma yapıldıktan sonra bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılındaki Halepe Fermanı'yla arkadaşlar bu bölgeye ben özellik veriyorum. Ne diyorum? Girit'teki Rumlara özellik verilecek, Rumlara Girit'e asker çıkaracak, e, Rumca e, Türkçenin yanında resmi dil ilan edilecek. Yönetim ise Müslüman ya da Hristiyan olacak arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yönetici vali. Yunanistan bir müddet sonra Girit'e gönüllü Rumlar askerlerini göndermeye başladı ve e, burada arkadaşlar ayaklanmalar çıkınca <clears throat> Halepe Fermanı tekrar yeniden gündeme geldi arkadaşlar. Orada bir değişiklik yapıldı ve e, Hristiyan, bakın Müslüman ve Hristiyan vali gönderilecek diye onu göndermiyoruz artık. Ne olacak? Yabancı bir vali arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bölgeye gönderilecek. Yani Avrupalı devletlerin seçtiği bir vali bölgeye gönderilecek. Ve bir müddet sonra bu o, Halepe Fermanı sonrasında Girit'te kıymetli arkadaşlar e, özellik isteyeceklerdir. Muhtariyet isteyeceklerdir Avrupalı devletlere. Ve e, buna engel olmak isteyen Osmanlı Devleti arkadaşlar bin sekiz yüz doksan yedi yılında Yunanistan'la Dömeke Savaşı'nı yapacak. Bunu daha önceden hatırlarsanız söylemiştik sizlere. Bu Dömeke Savaşı'nda arkadaşlar Yunanlılarla yaptığımız ilk meydan savaşıdır. Osmanlı Devleti bu savaşı kazanmıştır ve ardından arkadaşlar İstanbul Antlaşması yapıyoruz. Bu anlaşmayla Yunanlıları Girit'teki askerlerini çekiyor, Girit'e özellik veriliyor ve Girit'i Yunan kraliyet ailesinden birisi ne yapacak? Yönetecek şeklinde bir anlaşma maddemiz var. Ve Osmanlı Devleti değerli arkadaşlar ikinci Meşrutiyet'in ilanı sırasındaki karışıklıktan bu Yunanlılar da faydalanınca ne yapacaktır? Yunanistan, e, özür dilerim, Girit Meclisi arkadaşlar Yunanistan'a katılma kararını alacak. Ama gel gör ki Osmanlı Devleti bunu kabul etmeyecek, etmese ne olacak? Hiçbir işe yaramıyor. Ve Osmanlı Devleti'nden Girit'te ne yapmıştır? Ayrılmıştır canlarım benim. Evet, buranın da Osmanlı Devleti'nin buraları Yunanistan'a verdiğini ise biz Londra Antlaşması birinci Balkan Savaşı'ndan sonra yapılıyor biliyorsunuz. Londra Antlaşması ardından da ikinci Balkan Savaşı'ndan sonra Yunanistan'la yapılan Atina Antlaşması'yla Girit'in Yunanistan'a ait olduğunu Osmanlı Devleti ne yapmıştır? Onaylamıştır canlarım benim.
Bosna Hersek biliyorsunuz Fatih döneminde ele geçirilmişti değerli arkadaşlar. Bir müddet sonra burada Avusturya e, burayı işgal ediyor ama bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılındaki Berlin Antlaşması'yla buranın yönetimi geçici olarak Avusturya'ya bırakıldı. Ama bin dokuz yüz sekiz yılında arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin meşrutiyeti ilan etmesindeki karışıklıktan yararlanarak burayı ilhak edecek arkadaşlar kim? Avusturya. Ve Bosna Hersek toprakları da Osmanlı Devleti'nden bu şekilde ayrılmıştır canlarım benim. Evet, Arnavutluk ise biliyorsunuz Fatih döneminde ele geçirildi arkadaşlar. Burada küçük isyanlar meydana geldi. Bu isyanlar sonucunda hatta birinci Balkan Savaşı'nda bu topraklar iyice zarar gördü. İkinci Balkan Savaşı'nda ise arkadaşlar birinci Balkan Savaşı'nın sonunda bağımsızlığını ilan ediyor ve bin dokuz yüz on iki yılında bağımsız bir şekilde ne yapacaktır? Ee, bağımsız bir devlet olarak arkadaşlar tarihte yerini alacaktır Arnavutluk. Arnavutluğun Osmanlı'dan ayrılmasıyla hangi fikri akımı sona ermiştir? Evet. Azınlık bir topluluk, Osmanlı Devleti'nden ayrılan en son azınlık topluluk Arnavutlar. Hangi fikir akımı?
Osmanlıcılık.
Çok güzel. Osmanlıcılık fikir akımı sona ermiştir canlarım benim. Ah, bitti. Osmanlı Devleti'nde rejime karşı ilk ayaklanma Baba Ali baskınıdır. Doğru mudur?
Yanlış.
Yanlıştır. Neydi o ayaklanmanın adı? otuz bir Mart vakasıydı. bin sekiz yüz yetmiş altı darbesiyle Abdülaziz tahttan indirilmiştir. Doğru mudur? Doğrudur. Mısırlı Prens Mustafa Fazıl Paşa cemiyeti maddi destekte bulunmuştur. Bu Osmanlı cemiyeti arkadaşlar. Genç Osmanlılar var ya. Destekte bulunuyor mu?
Doğru.
Yanlış.
Hani hatırlayın. Abdülaziz'e karşı destek vermişti. Niye? Ee, Mısır Hidivi olacaktı. Mısır valisi olacaktı. Onunla ilgili e, Abdülaziz kanunda değişiklik yapınca gıcıklık olsun diye cemiyete destek vermişti arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş altıda Bulgar ihtilalinin meydana gelmesi otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı darbesinin nedenlerinden birisidir arkadaşlar. Bu nedenlerinden birisiydi değerli arkadaşlar. Sadrazam Mehmet Rüştü Paşa Meşrutiyet İdaresi'ne en kısa zamanda geçilmesini istemiştir arkadaşlar. Ama aleyhte bazı kişiler vardı, kabul edilmemişti. Bunu Mustafa Rüştü, Mehmet Rüştü Paşa mı demişti yoksa başka bir kişi mi?
Mithat Paşa dedi.
Harika, harika, harika. Mithat Paşa'ydı arkadaşlar. Hüseyin Avni Paşa Ali Suavi tarafından öldürülmüştür. Sarıklı ihtilalci. Çırağan Sarayı'nı olayını meydana getirmişti hatırlarsanız. Ali Suavi. Bu acaba onunla ilgili mi? Yani Hüseyin Avni Paşa'nın öldürülmesinden bu Ali Suavi mi sorumlu? Yoksa başka bir Çerkez birisi mi?
Çerkes Hasan mıydı?
Çok güzel. Çerkez Hasan'dı değil mi? Beşinci Murat'tan sonra tahta beşinci Mehmet Reşat çıkmıştır. Doğru mudur?
Yanlış.
Yanlış. Kim çıkmıştır? Abdül.
İkinci Abdülhamit.
Evet, ikinci Abdülhamit. Beşinci Murat'ın tahta çıkarılması ile ilgili Baba Ali baskını gerçekleşmiştir. Doğru mu? Evet.
Yanlış.
Baba Ali baskını mı yoksa Çırağan Sarayı baskını mı? Evet kıymetli arkadaşlar. Bugünlük bu kadar değerli arkadaşlar.